Mutlu günler sevgili spor severler. Ben Niyazi Öndaş. Bugün Şifa Dünyası'nda Samsunspor'la ilgili yaşanan en son gelişmeleri duayen gazeteci Erdal Cansu ile birlikte sizlere aktaracağız. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Ben de hoş bulduk. Herkese iyi günler diliyorum. Ee, Samsunspor'da neler oluyor? Samsunspor'da gelişmeler var. Ee, önemli gelişmeler var.
Evet.
Ee, teknik direktör e, Bayram Hoca'nın ayrılmasından sonra teknik direktör arayışları da devam ediyor.
Evet.
Bakalım kim olacak? Hoca adayları İstanbul'da e, Başkan Yıldırım'ın odasında şu anda görüş halindeler.
Evet sevgili spor severler, Yılport Samsunspor'da Bayram Bektaş ile yolların ayrılmasının ardından gündeme birçok isim geldi. İsmail Kartal gibi, Hikmet Karaman gibi, Samet Aybaba gibi eski teknik direktörlerimizden Erhan Altın gibi isimler e, şu anda an itibariyle e, gündeme gelen isimler, e, bize gelen son bilgiler bu şekilde.
Evet, önemli önemli teknik direktörler. İsmail Kartal'la şu anda görüş halinde olduğunu biliyorum, aldığım bilgiler.
Yalnız benim de aldığım son bilgi şu yönde sevgili spor severler, her iki hoca da İsmail Kartal ve Hikmet Karaman da önceliklerinin Süper Lig'de bir takım çalıştırmak olduğunu, e, ancak Samsunspor'un yapacağı teklif, sunacağı proje iki teknik direktörün vereceği kararı e, biraz değiştirebilir gibime geliyor.
Ona göre hareket edecekler.
Samet Aybaba ismi çok gündemde. Hangi isim Samsunspor'a gelirse faydalı olur?
Bence e, üçü de kaliteli hocalar.
Evet.
E, ben Bayram Bektaş'ın e, bu ligde yabancı olduğunu başından beri söylemiştim. E, bir türlü kendini bu lige hazırlayamadı e, ve gitti. E, gelen hocalar e, deneyimli hocalar.
Evet.
Gerçi Süper Lig hocaları ama e, birinci ligde de iş görecek kapasiteye sahip ve kaliteli hocalarla Samsunspor ancak ve ancak şampiyonluğu yakalayabilir.
Evet.
Bunun dışında bir alternatifin olmadığını düşünüyorum.
Evet sevgili spor severler, Bayram Bektaş'ın e, gidişi resmen e, dünden belliydi diyebiliriz. Çaykur Rizespor deplasmanından sonra. E, kendisi zaten,
Yaptığı beyanat da biraz e, şık değildi.
yani bana sorarsanız hafta içerisinde iki gazeteci, Samsunlu gazetecilerimiz Selçuk e, Kaya ve Alper Cabbar'ın tesislere alınmaması teknik direktör Bayram Bektaş tarafından bence abez bir durumdu.
Aynen.
Çünkü eleştiriye bütün teknik direktörün açık olması lazım. Ağır eleştiri olabilir bu kişilerle karşılıklı konuşup onun karşılığında,
Şimdi Rize'de de e, basınların basın odasından basın mensuplarının Samsun'u terk edip gitmesi de bana da şık olmadı yani.
evet.
İyi olmadı ama
Ama etkiye tepki gösterdi Samsunlu gazeteci abilerimiz, e, beyefendiler.
aynen. Evet.
E, ben biraz yerinde buluyorum. Niye? Çünkü hiçbir gazeteciye sınır koyulmaması lazım. Hiçbir gazetecinin tesislerden uzaklaştırmaması lazım.
Orada biraz hata yaptı, yanlış yaptı dedin. Kime uydu, kime ne yaptı bilemiyorum.
Yani sonuç itibariyle şimdi Bayram Bektaş gitti. Samsunlu iki gazeteci yine Samsun'da kaldı. Yine tesislere gidecekler.
Aynen.
Ee, burada Tek gerçek Samsunspor ama bizler de elimizden geldiğince yanlış gördüğümüz, hata gördüğümüz şeyleri yorumluyoruz, söylüyoruz. Söylemek de zorundayız.
Şimdi bugün idman başladı da altyapı hocaları e, takımın başında herhalde Yücel Uyar ve diğer hocalarla birlikte çalışmalar son sürat devam ediyor.
Yoksa bu ekran başında olmanın bir anlamı yok. Evet, hemen yorumlara bakmak istiyorum.
Evet.
Muharrem Say selamlar. Erdal Baba nasılsın hocam? Kim olursa olsun en iyi hayırlısı Samsunspor inşallah demiş.
Sağ ol.
İbo Değirmenci, İsmail Kartal gelsin kurtulduk, onun futbolcular, futbolculuğunu da biliyoruz demiş. İsmail Kartal gelirse bu ligden kurtuluruz diye yorumlarda bulunuyor taraftarlarımız.
İnşallah e, başın yani işin başında noktayı koydu başkan, yoksa e, şey değildi.
Evet. Ya gidişat kötüydü Bayram Hoca'yla.
Kötüydü, evet.
İyi futbol oynuyorduk ama Bayram Hoca'nın bana sorarsanız eğer, bu benim kişisel düşüncem, bundan önceki yayınlarda da söyledim. Oyunu okuması, e, yaptığı hamleler zayıf kalıyordu.
Bayram Hoca'nın son basın toplantısında açıkladı da abesi.
Oyunu okumakta sıkıntı yaşıyordu.
Ben kanat oyuncularını forvet olarak kullanıyorum. Ne demek ya? Elinde iki tane forvet var. Bu Tomane'yi de yok ettin.
Evet. Evet.
Hazır bir kamp görmüş.
Ya Tomane'de Bayram Hoca hep toptan çıktı, yönetime topu attı.
Evet.
Dedi ki benlik bir şey değil dedi, yönetimsel bir şey dedi. Transfer olması için, sakatlanmaması için, riske atmamak için hazırlık maçlarında oynamadı.
Şimdi
Adam yine Samsunspor'da kaldı. Hiçbir kulüpte henüz anlaşmadı.
kaldı. Maaşını alıyor, şeyini, yemeğini yiyor, içiyor.
E niye o zaman?
E, Doldu kontenjanı. Onun için Tomane oynayamıyor.
Evet.
Bir tanesi gönderilmesi lazım ki oynasın.
Yani bence bence yabancı kaleci tercihinde büyük hata yaptık. Sumin, e, Suzinski o kadar da hani bu ligi bilen bir kaleci değil.
Ya yani o kadarını bizim Nurullah da yapıyordu, kusura bakma da.
Evet, taraftarlarımıza da ben buradan sormak istiyorum sizlerin huzurunda. Sizce Samsunspor'un yeni teknik direktörü kim olmalı sevgili spor severler? İlk olarak İsmail Kartal gündeme geldi.
Yorum atın.
Bununla beraber Hikmet Karaman, Samet Aybaba ve eski teknik direktörümüz Samsun'un çocuğu Erhan Altın da gündeme gelen isimlerde.
Aynen. Eren Altın da var. Evet.
Sizce kim yeni teknik direktörümüz olmalı? Yönetim hangi teknik adamı takımın başına getirmeli? Bunu yorum kısmında belirtirseniz çok seviniriz.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Evet.
Seçkin Akkaya, Hikmet Karaman tek çare demiş. Oğuzhan Hasan, en büyük aday kim?
Çaylarımız da geldi.
Duayen gazeteci Erdal Baba ve duayen makinist Niyazi Bey demiş. Teşekkürler.
Sağ ol.
Ahmet Demirci, kral gelsin nokta elli beş demiş. Mustafa Doymaz, İsmail Kartal, Hikmet Karaman, Hüseyin Eroğlu bu üçünden biri olmalı demiş. Yusuf Akman, hadi hayırlısı inşallah, iyi bir hoca, iyi bir iyi bir yayınlar demiş. Kasım Ünay, İsmail Kartal demiş. Ergün Ateş, yabancı başarılı teknik adam gelsin. Sorumluluk bilir bizi en az Süper Lig'den.
Herhalde İsmail Kartal yüzde seksen filan.
Şimdi yabancı teknik direktör bu ligde yasak. Yabancı bir hoca getiremiyoruz. Yardımcısı yabancı olabilir. Tıpkı Bayram Bektaş hocamızın yardımcısı İtalyan antrenör gibi.
Evet.
O antrenörün de durumu ne gerçekten bilmiyoruz.
Hepsi gittiler.
Yani Bayram Bektaş'ın kendisiyle birlikte yaklaşık sekiz tane yardımcısı vardı.
Bayram Bey'le gittiler, Bayram Hoca'yla. Ya çoktu, abartılmıştı biraz bana göre.
Yani kimi analizci, kimi e, yani ben anlayamadım, sekiz tane yardımcıya da gerek var mı?
Yani yani ne ne gerek vardı? Ee,
Artı bir Batu Kaplan Futbol Gelişim Direktörümüz e, kulübede yer alıyor. Bayram Hoca ile on tane sadece teknik heyet sayabiliriz.
şimdi Batu Kaplan'a da büyük tepkiler var biliyorsun taraftarlar tarafından.
Evet. Taraftarlarımız Çaykur Rizespor maçında söylesene Batu Kaplan takım niye oynamıyor? Ne zaman şampiyonluk diye bağırsak kursağımıza kalıyor gibi tezahüratlarda bulunmuşlardı.
Evet.
Yani Samsunspor'da sular durmuyor sevgili spor severler. Bu yayını neden Facebook'ta yaptık? YouTube kanalımıza birkaç problem var. O problemi çözdükten sonra inşallah YouTube kanalımıza da canlı yayınlarımıza devam edeceğiz.
Devam edeceğiz. Evet.
Hemen teknik direktör konusundan bir konuya daha değinmek istiyorum sevgili spor severler. Samsunspor sevdalısı, Almanya'da yaşayan gurbetçi e, sevdalımız Ramazan Semiz abimiz e, Twitter hesabında şöyle bir yarışma yapmış. Sizce Samsunspor ligin ilk dört haftasında kaç puan toplar diye. E, bu yarışmaya katılan yaklaşık e, üç yüz elli dört yüz taraftarın içinden iki kişi doğru bilmiş.
Evet.
İki tane, iki doğru bilen taraftarlarımız da benden rica etti. Açıklar mısın dedi. Osman Ersoy ve Samet Yetiş taraftarlarımız e, Samsunspor'umuzun Atatürk'lü formamızı, Atatürk'lü formasını kazanmayı hak ettiler.
Doğru tahmin etmişim.
Ben de Ramazan abiye vesile olarak buradan formaları alıp kendilerine kargoyla göndereceğim. Her iki taraftarımıza da sağlıklı günlerde inşallah giyerler formalarını diyorum.
İnşallah.
Ramazan abi biliyorsunuz bize de sponsor oldu. Bu arada YouTube kanalımıza abone olan bir taraftarımıza da Çarşamba Spor'un yüzüncü yıl formasını hediye edecektik. Onu da yerine getirdik.
Evet.
Mehmet Şengün'e hediye ettik. E, programdan sonra da kendisinin fotoğrafını inşallah paylaşacağız. Bizleri takip etmeye devam edin. Hemen yorumlara bakmak istiyorum.
Yorumlara bak.
Sevgili Sak selamlar, İsmail Kartal olur inşallah demiş. Ee, şöyle hemen yine devam ediyorum. Çok yorum var gerçekten. Zeki G L Y Z Hikmet Karaman olur demiş.
Evet.
Birçok taraftarımız Hikmet Karaman ve İsmail Kartal arasında gidip geliyorlar.
Bence İsmail Kartal daha çok yakın gibi geliyor bana. Başkana daha yakınmış. Şu anda görüşmeler hala da devam ediyor.
Yani son olarak Fenerbahçe'de Fenerbahçe'de çok iyi bir kariyer sergiledi. Çok başarılı bir sezon geçirdi. Her ne kadar sezon başı takım başında olmasa da sonradan gelmesine rağmen iyi bir sezon geçirdi İsmail Kartal e, hocamız da. Başarılı bir teknik direktör, kariyerli bir teknik direktör.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Bugüne kadar da Süper Lig'de birçok takım çalıştırdı. Ankaragücü gibi, Konyaspor gibi birçok takımda görev aldı.
Evet, evet.
Ee, bakalım hep beraber göreceğiz. Eğer bir gelişme olursa yeni teknik direktörlük konusunda da taraftarlarımızı bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bizler her daim Samsunspor'un sizlerin sesi olmaya devam edeceğiz. Hemen şöyle yorumlara bakmak istiyorum.
Evet.
Ee, bugün gerçekten çok yorum var. Taraftarlarımıza da teşekkür ediyorum.
Programa gösterdiğiniz ilgi alakaya teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet.
Ee, Yusuf Şahin, İsmail Kartal geliyor mu hocam demiş. Hasan Çıplak, ben olayım abi, Bayram Bektaş'tan iyi oynatırım demiş. Birçok taraftarımız gerçekten Bayram Bektaş'a kazanılamayan maçların ardından çok tepki göstermişlerdi. İstifaya davet etmişlerdi.
Evet, tribünden bağırdılar.
Evet, Dursun Ali Aycan, Erdal Baba merhaba. Bayram Hoca'nın gittiği iyi oldu. Şampiyon Samsunspor, Samet Aybaba gelirse şampiyonluğu Samsunspor'a getirir demiş.
Evet.
Orhan Coşkun, Tanju Çolak demiş. Bir taraftarımız da Tanju Çolak'la ilgili böyle bir şey yapmış.
Tanju Çolak'ı pek e, istemiyorlar herhalde almaz.
Sezgin Akkaya, bu ligin bilen biri Allah'ım Allah, Allah aşkına Hikmet Karaman gelsin demiş. Süleyman Balcı, İsmail Kartal demiş. Yusuf Şahin, İsmail Kartal demiş. Sade Özcan, bizi üst lige çıkaran kal,
Evet.
üst lige çıkarmakta kalmaz, ligi de ilk sekiz içerisine sokar İsmail Hoca demiş. Yusuf Şahin veya anlaşılır gibi duy- duyumlar geliyor demiş. Şu anda Yıldırım Tower'da İsmail Kartal bir görüşme yapıyor.
Görüşme yapıyor. İnşallah e, olur diyoruz.
Bu görüşmenin neticesi nasıl olur? Bizler de sizler gibi merak ediyoruz gerçekten. Bir duyum, bir bilgi alırsak da haber bin dokuz yüz altmış beş nokta com'dan sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz sevgili spor severler.
Aynen.
Yaklaşık on dakikadır taraftarlarımızla birlikteyiz. Yayına da çok iyi katılım oldu.
Evet. Evet.
Teşekkürlerimi sunuyorum.
Şifa Dünyası'ndan sizlere bu yayını gerçekleştiriyoruz. Hikmet Katırcı e, ve Emine ablamıza da buradan sevgi ve selamlarımızı iletiyoruz.
Evet. Evet, Hikmet abi de iyi bir Samsunsporlu. En baştan e, Bayram Bektaş'ın oyunu okumakta güçlük çektiğini belirtmişti.
Tam fanatik Samsunsporlu.
Hamle oyuncu değişikliklerinde sıkıntı yaşadığını söylemişti. Ama iyi bir antrenör demişti. Gerçekten takımı maça çok iyi hazırlayan iyi bir teknik direktör, iyi bir antrenör olabilir demişti.
Evet. Bir de şeyi söyleyeyim istersen.
Nitekim evet.
Dün e, bu camianın e, tanınmış isimlerinden Ahmet Çabuk kardeşimiz e, Hakk'a yürüdü.
Evet.
Kendisine e, Allah'tan rahmet diliyoruz.
Amansız hastalık.
Kederli ailesine başsağlığı diliyoruz. Dün ben cenazesine katıldım. E, Allah mekanı cennet olsun diyorum.
Allah rahmet eylesin. İyi bir gazeteciydi, iyi bir Samsunsporluydu.
Evet.
Güzel programlar yapıyordu gerçekten Ahmet abi.
Evet. Beraber de çalıştık Aksi T V'de on sene.
Evet. Hatta ömrünün son günlerinde yine yaptığı programlarla hayata veda etti diyebiliriz.
Hasta, hasta olarak program yaptı, şey yaptı dediğin gibi doğru.
Evet. Hasta bir Samsunsporlu olarak gerçekten gözlerini hayata yumdu.
Aynen, aynen.
Eneser, Niyazi Öndaş getirsinler bunları döve döve şampiyon yapar demiş. Mustafa Mudul, Temel Çöpçü, e, Yılmaz Vural demiş.
<laughs>
Birçok taraftarımız gerçekten birçok ismi istiyor takımın başına. Bakalım başkanımız Yüksel Yıldırım yeni teknik direktörü konusunda hangi oyuncuyla, hangi, hangi teknik adamla anlaşacak? Hep beraber bekleyip göreceğiz.
Bu bugün veya yarın netleşecek.
Netleşir.
Bakalım, bekliyoruz.
Şu anda altyapı genel menajerimiz e, Yücel Uyar.
Evet. Evet.
Samsunspor'u e,
Şimdi sosyal medyada İsmail Kartal'ı herkes hoş geldin diye yazmış.
evet.
Bakalım ne olacak, kim gelir.
Ama e, Herhangi bir anlaşma ya da ön protokol, prensipli anlaşma sağlanmadan buradan bir isim söylemek pek doğru değil. O yüzden biz de net bir şekilde isim söylemekten kaçınıyoruz.
Aynen, aynen. Aynen, aynen.
Görüşmeler devam ediyor. Bakalım hep beraber göreceğiz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey?
Ben e, Çarşamba sporumuz e, Afyon'da çalışmalarına devam ediyor. Yaptığı hazırlık maçlarında bir mağlubiyeti var, iki tane galibiyeti var.
Evet.
İyi gidiyorlar.
Evet.
İnşallah e, efsane Yeşil Beyaz Çarşamba Spor güzel günler bekliyor. Liglerde e, şeyin ilk haftasında, Ekim'in ilk haftasında başlıyor.
Evet.
Bu gruptan çıkacağını tahmin ediyorum. Allah nasip ederse e, Çarşamba Spor'umuzu tekrar üçüncü ligde de görmek istiyoruz.
Efsane inşallah düştüğü yerden kalkacak.
E, Pazar günü saat on altı otuzda e, Sakarya maçımız var.
Evet.
Önemli maç. Bu maçı mutlaka e, gelin, e, tribünleri dolduralım. Yeni hocamız ye,
Onunla ilgili genç genç Samsunsporlu kardeşlerimiz şöyle bir çağrıda bulundu. Pazar günü sınav varmış. Sınav nedeniyle bu karşılaşmanın saat on dokuza ya da yirmiye alınmasını talep ediyorlar.
var mı öyle bir şey?
Buradan kulüp yetkililerine de biz seslenelim, çağrıda bulunalım taraftarlarımızın sesi olarak.
Bakalım
İnşallah bu karşılaşmanın saati iki takımın, evet, iki takımın isteği üzerine olacak bir şey.
değiştirecekler mi, ne zaman belli değil daha. Şu ana kadar on altı otuz görünüyor.
T F F her iki takım da bu işi, bu o, çağrıyı kabul ederse, bu işe e, olur verirlerse T F F yayında ilgili herhangi bir şey yapmıyor.
Okeylerse evet.
E, şey e, gerekli düzenlemeyi yapıyor.
O zaman e, onu bildiririz sayfalarımızdan.
Evet.
Herkes bizden görürler. E, Başka türlü olacak bir iş değil benim anladığım kadarıyla. Hemen ben Pınar Fotoğrafçılık, Bayan Fotoğrafçılığın çekimleriyle Mimar Sinan Mahallesi yüz altmış Sokak No yirmi iki Atakum Samsun Fatma Akın dedikten sonra Türk Telekom Çiftlik Mağaza sorumlusu Fanatik Hakan'a da buradan sevgi ve selamlarımı ilettikten sonra e, Mecellan Kafe sahilde Hüsnü Bey'e buradan sevgi ve selamlar.
Evet.
Korkmazlar Piyaza sıfır ve ikinci el oto alım satım İbrahim Korkmaz, Ertan Serkan Korkmaz, Ankara Otonomi'den İlker Özaslan, Mehmet Akay ve Ceylan Hanım. Teknik Hırdavat e, Tarık Özdal ve oğullarına selamlar. Samlayin Temizlik, Rentekar Oto Emlak Alım Satım Süleyman Gülmen. Sınır Beton, Parke Taş ve Dikenli Tel İmalatı Aydın İşmarcı İnegöl Bursa. Aydın Bey'in de bir torunu dünyaya geldi. Mışıl mışıl güzel güzel.
Allah bağışlasın.
Allah analı babalı büyüsün dedikten sonra Yakamaz Rentekar Oto Kiralama Alım Satım Selahattin Yılmaz, Namlı Şarküteri Gıdanın her çeşidini bulabileceğiniz şarküteri Ömer Genç, Melik Genç, Kadir, Tonyalı Ali Samsun, Hasat Motorlu Araçlar Galeri, Ziraat Aletleri ve Oto Alım Satım Galip Aslan ve oğlu Eyüp Aslan, Dayı Auto sıfır ve ikinci el oto alım satım Fikret ve Tufan Ekinci Samsun Çarşamba, Özdemir Yapıcam Balkon bir numara e, diyorum. E, Sevgi ve selamlar. E, buradan e, Özdemir Yapı'da Abdullah e, Abdullah ve kardeşine de sevgi ve selamlarımızı iletiyoruz. E, onu da belirttikten sonra Has Pirinç Terme'nin tek markası Türkiye geneline sevkiyat Ömer ve Temer Adalı Terme Samsun. Durma Mobilya, Durmuş Mobilya, e, Durmuş e, Mehmet e, Durmuşoğlu, Toramanlar Pirinç ve Akaryakıt Hacı Şevket Harun Toraman Samsun Çarşamba Uğur Ofset Matbaacılık bir numara Temiz ve kaliteli iş Tuncay ve Köksal Bulut Şaban Kayan İnegöl Samsunlar Dernek Başkanı Bursa İnegöl Toge Aktaş Gazi Caddesi'nin Gülü Samspor Fanatiği Aktaş Fotoğrafçılık Samsun Cemil Usta'nın yeri lokantası Tekeköy Şifa Dünyası şu anda yayını yaptığımız Şifa Dünyası her derde derman aktar Hikmet Katırcı ve Emine Hanım'a buradan sevgi ve selamlar. Bahçe Restoran Çarşamba'nın İller Lokantası Osman Tolga Konaşoğlu Stal Elektronik Market Ahmet Özcan Avali Caddesi Bekar Kuyumcu Osman Kemal Bekar Çarşamba Samsun Kemal İnşaat herkesin bir dairesi olsun diyor Kemal Sayın İlk Adım Samsun ve e, Bolu'nun fanatik e, destekleyicisi Beradiye e, telefonlarımızı e, selamlarımızı iletiyoruz Bolu'ya. Bolu Bey'ine de sevgiler kutluyorum.
Evet.
Galip de gelmişler. Biz galip gelemedik ama bu hafta Sakarya'yı yenerek rahat bir nefes alacağımızı belirtiyorum. Canik Dağları'ndan esen sert rüzgar, güzel şehrimin yürekli taraftarları. Sizlere şifa dünyasından sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, bizlerle beraber kalın.
Allah'a ısmarladık.